Ölümden sonra bir hayat daha var. O hayat aynı şimdi hali hazır insan nasıl hayattadır? Kalkıp oturup gidiyor, geliyor, konuşuyor, yemek yiyor. Mesela birbirine tokat attığı zaman nasıl acıyor? Aynı bu hal var, bu hayat var. Ama o hayat bir daha ölmez. O hayat ölüm yok. O hayattan dönmek de yok. Bir daha dünyaya dönmek yok. O hayattan pişmanlık yok. Tövbe yok. Çalışmak yok. Bir daha insan çalışmaz, kazanmaz. Tövbe almak yok. Pişmanlık yok. Yani azap görür, cehenneme girer, neuzubillah. O yahut da cennete girer, keyif yapar. Bu iki maddeden ahiretten başka bir şey yok. O iki madde de dünyada olur. Dünyada da iki yol var. Başka yol yok. Bir yol tarikatül müstakimdir. Kur'an-ı Kerim'in yoludur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yoludur. Bir yolda şeytan el lanetin yoludur. İnsan hangisi yol tercih ederse, hangisi yol isterse Allahu Teala onu nasip eder. Ama Allahu Teala söylüyor, söylemiş. Bak bu yola gidersiniz, mükafat alacaksınız. Bu yola da gidersiniz, büyük azap göreceksiniz.